Bir arsa satın almak, dikkatli araştırma ve doğru bilgilere ulaşmayı gerektiren önemli bir yatırımdır. Özellikle hisseli arsalar söz konusu olduğunda tapu kayıtlarının doğru şekilde incelenmesi büyük önem taşır. Peki hisseli bir arsa satın alırken tapu kaydı nasıl kontrol edilir?
Şahsen veya online olarak tapu müdürlükleri, web tapu, e-devlet üzerinden ada parsel numaraları ile kayıtlar incelenir. Tapu kaydında ise malik bilgileri, hisse oranlarının doğruluğu, ipotek, haciz, şerh gibi kısıtlamalar, imar durum ve kadastro bilgilerinin uyumu kontrol edilmelidir. Diğer hissedarlarla yaşanabilecek anlaşmazlıklar nasıl çözülebilir? Tarafsız bir arabulucuya başvurulabilir, karşılıklı konuşarak uzlaşma ve müzakere yoluna gidilebilir. Uyuşmazlık mahkeme yerine hakem heyetine çözdürülebilir. Sonuç alınmaz ise sulh hukuk mahkemesine başvurularak ortaklığın giderilmesi davası açılır ve arsa satılarak gelir paylaşılır. Bu sayede anlaşmazlık kesin olarak çözülür ancak kayıplara neden olabilir.
Hisseli bir arsa satın almadan önce imar izni ve inşaat için tüm hissedarların yazılı izni olup olmadığı öğrenilmelidir.
Belediye İmar Müdürlükleri, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü ve çevrim içi uygulamalarından sorgulanabilir. Bazı belediyeler e-devlet üzerinden de imar sorgulama hizmeti sunar. E-plan otomasyonu ile internet adresinden detaylı imar durum belgelerine ulaşılabilir.
Hisseli arsada hissedarlardan biri payını satmak isterse diğer hissedarlar şufa hakkına sahiptir.
Şufa hakkı hissedarlardan birinin payını satması halinde diğerlerinin öncelikli alım hakkına sahip olmasıdır. Amaç hissedarlar arasında mülkiyeti korumaktır. Ancak alıcının satın alma sürecini uzatabilir, satış iptal olabilir ve hissedarlarla ilişkiler gerilebilir. Hissedarların rızası ile belediye imar mevzuatına uygun ifraz işlemi gerçekleştirilebilir. Arsa birden fazla parsele ayrılabilir ve tüm hissedarlar karşılıklı anlaşma sağlayabilir. Ancak süreç zaman alabilir ve bu süreç maliyetli olabilir. Hisse satışı serbest, tam satış ve bölünme ise rıza gerektirir. Ortaklığın giderilmesi davasıyla mahkeme kararıyla rıza olmasa bile satış veya bölme işlemi yapılabilir. Hisseli veya müstakil arsa sahibi olabilirsiniz. Arsalarınızın satış işlemlerinde profesyonel gayrimenkul danışmanlarından hizmet almanızda fayda var.